Sörfü yapmayı öğrenmek istiyorsun ama hiç öğrenmedin ama seksen yaşındasın. Keşke öğrenseydim diyeceksiniz yani diyeceksiniz. Mesela benim de yapmak istediğim şeyler var ama yaşlanmadan önce bunları yapmam gerekiyor. Benim inancım bu. Ve iyi hissetmek için sadece yapmak istediklerine, yapman gerekeni yapman gerekiyor. Çünkü mazereti uydurdukça, yapman gerekeni erteledikçe kötü hissediyorsun. Hayat bu. Yani benim düşüncemce iyi olmak için tek yapmanız gereken her gün kendinizi sıfır nokta sıfır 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 bir geliştirseniz bile iyi hissedeceksiniz. Bugünkü konumuz iyi hissetmek.
Evet.
Alper bir daha desene.
Hi guys, I'm gonna tell you an incredible story. The story is FinansBook.
Perfect.
Perfect. Biz bir şeyler mi konuşacağız?
Aynen.
Niye?
Konuşmayalım.
Çeksin işte be.
Dur şunu şöyle yapalım. Tamam. Şimdi benim kendime düşünceler diye bir serim var. Aha kamera yine gitti.
Ayda.
<laughs> Bok bulandı. <laughs> Kaç bin liralık kamera bu biliyor musun? Harbi bok bulandı ya. <laughs> Harbi.
<laughs>
Peçete gibi bir şey yok değil mi yanında?
Yok. Tamam lan. Dur bekle tamam. Özür dilerim.
Bok bulanmayacak bir yere koyacağım. Şimdi benim kendime düşünceler diye bir serim var biliyorsun değil mi?
Evet.
İlk izleyen kişi sensin zaten.
Evet.
Bu kendime, kendime düşünceler serisine, bu arada sen konuşanı sana uzatayım. Çünkü sesini ya, sen konuşanı sana uzatayım.
Ne konuşacağım? Ha, ben mi konuşacağım?
Mikrofon gibi bu.
Ha, okey.
Ses kaydı alıyor şu an.
Tamam. Okey.
Bu kendime düşünceler serisinde arkadaşlar bugünkü konumuz iyi hissetmek.
Evet.
Alperen de bize kendi bildiklerine üç dakika içinde ya da istediği süre içerisinde açıklayacak. Yani size hem anı hem de tavsiyeler bırakmış olacağız. Evet Alperen, seni biraz tanıyalım.
Ben Alperen, yirmi iki yaşındayım. Ee, Migros'ta çalışıyorum. Asgari ücretli çalışanım. İki yıldır Migros'ta çalışıyorum.
Bir dakika. Çok detaya girmene gerek yok. Kabaca anlatsan yeterli. Çünkü seni hiç tanımıyorlar. Bir anda kalp krizi geçirmesinler.
Tamam.
Bir anda bilgi yüklemesi yapmayalım.
Okey. Ee, yazılımla ilgiliyim.
Çok saçma oldu be.
Hayır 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 hayır, çok doğal oldu gerçekten. Editleyince görürsün.
Vallahi.
Vay, editleyeyim ve çok doğal oldu. Çünkü
Niye bana döndün ki şimdi? Sen biraz konuş, ben rahatlamak istiyorum.
nasıl yani? <laughs> Tamam tamam. Şimdi ben kameralara alışkınım arkadaşlar.
Kameraların içinde.
Sürekli video çekiyorum bildiğiniz gibi. Standart moddayız değil mi? Evet. Şimdi <laughs> öyle oluyor.
Şu an anksiyetem yükseldi.
Evet arkadaşlar, biraz ben konuşacağım. İyi hissetmek bana kalırsa istediğinizi yapmaktır ama kendi sınırlarınız içerisinde olup diğer insanların sınırlarına girmeden. Yani istemediğiniz bir şeyin size yapılmasını istemezsiniz değil mi? Yine aynı şekilde kimseye istemediği bir şeyi yapmadan istediğiniz gibi hobilerinizle kendinizi geliştirerek istediğiniz paraları kazanmanız için gerekenleri nasıl yapacağınızı öğrenip gerekenleri uygulayarak yaşamaktır iyi hissetmek. İyi hissetmek için hiçbir şey yapmanıza gerek yok aslında. Sadece oturup bizim yaptığımız gibi kendi aranızda sohbet edebilirsiniz ama faydalı sohbetler bizim yaptığımız gibi. Bir kahve içseniz, bir su içseniz bile iyi hissedebilirsiniz. Bunlar benim düşüncelerim. Aynı zamanda iyi hissetmek için kitap okuyabilirsiniz, yazı yazabilirsiniz, dizi, film izleyebilirsiniz, ip atlayabilirsiniz, doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. İyi hissetmek için sadece uyandığınızda bugün çok iyi hissediyorum demeniz bile yeterli benim düşüncemce. Sen ne düşünüyorsun?
Doğru düşünüyorsun.
Ve hani mesela ben şöyle yapıyorum. Her sabah erken kalkıp yürüyüş yapıyorum ve yolda en az hiç tanımadığım insanlara günaydın ve gününüz güzel geçsin, günaydın, merhaba diyorum. En az iki kişi. Eve dönene kadar garanti beş ila on kişiye selam vermiş ve onları mutlu edecek şeyler söylemiş oluyorum ve hiç tanımadığım insanlar bana gülümsüyor. Ben de onlara gülümsüyorum. Aramızda hiçbir beklenti yok. Hiçbir para alışverişi yok. Birbirimizi tanımıyoruz ve sadece birbirimize iyi hissettirecek sözcükler söylüyoruz ve birbirimizi hiç tanımıyoruz. Mesela bu da çok güzel bir şey. Düşünüyorum şu an. Sen ne demek istersin?
Ben bir şey demiyorum.
<laughs> Oradan da çekiyor.
Yorumlarda belirtelim.
<laughs> Yani benim düşüncemce iyi olmak için tek yapmanız gereken her gün kendinizi sıfır nokta sıfır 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 bir geliştirseniz bile iyi hissedeceksiniz. Biraz da sen ekleme yapar mısın Alperen?
Hiç modda değilim ya.
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? İlk video çektiğimde ben de böyle olmuştum.
Çok hızlı oldu ama.
Hızlı oluyor. Ben alıştım artık ha. <laughs>
Bir anda kameraları kurdun.
Merhaba herkese.
Bakın arkadaşlar, şu an bu videoyu editlediğimde, izlediğinizde şunu hissedeceksiniz. Biz gerçekten şu an mutluyuz ve iyi hissediyoruz. Yani iyi hissetmek bu kadar kolay. Büyütmeyin yani olayları. İşte benim gemiye ihtiyacım var, benim motora ihtiyacım var, benim Nike giymem gerekiyor, Adidas Ultra Boost, Adidas şu şu markayı giymem, şunu satın almam gerekiyor gibi düşünmenize hiç gerek yok. Tek yapmanız gereken doğa içinde oturmanız. E,
Motor sürün arkadaşlar. Motor sürmek iyi hissettiriyor.
yani ama önce motor almanız gerekiyor. <laughs> Yalan mı?
Yalan.
Nasıl yalan? Motorun yoksa motor süremezsin.
Kirala.
Yani bu da bir teknik arkadaşlar ama kiralamak için de para ihtiyacınız var. O yüzden önce para kazanın. <laughs>
Kapattık, bu kadar mı?
Yok, kapatmadık.
Sağ ol.
Her yerde kamera var ya.
O rahatlıyordum.
<laughs> Kapattık kapattık. <laughs> Kaç dakika oldu? yedi dakika oldu. Azıcık daha konuşup kapatalım. Başka aklına gelen bir şey var mı?
Sen konuş, ben dinliyorum.
Tamam. Ve ayrıca benim demek istediklerim şunlar. Hepimiz bir gün öleceğiz ve yaşlanırken yapamadığınız şeyler için pişman olacaksınız. Yaşlandığınızda pişman olmamak için şu an yapmak istedikleriniz neyse onları nasıl elde edebileceğinizi öğrenin ve onları elde edebilmek için, yapabilmek için gerekeni gerçekten yapın. Çünkü şu an ben yirmi üç yaşındayım ve yaşlandığınızda şöyle düşünsenize, altmış yaşına geldiniz, kırk yaşına geldiniz veya seksen yaşına kadar yaşadınız veya daha fazla. Ama hani ip atlamadıysanız, düşünsene ip atlayan birini görüyorsun, vay be ip atlıyor diyorsun. Ya da motor süren birini görüyorsun, hiç motor sürmemişsin, vay be motor sürüyor diyorsun. Ya da denizde rüzgar sörfü yapmayı öğrenmek istiyorsun ama hiç öğrenmedin ama seksen yaşındasın. Keşke öğrenseydim diyeceksiniz yani, diyeceksiniz. Mesela benim de yapmak istediğim şeyler var ama yaşlanmadan önce bunları yapmam gerekiyor. Benim inancım bu. Ve iyi hissetmek için sadece yapmak istediklerine, yapman gerekeni yapman gerekiyor. Çünkü mazereti uydurdukça, yapman gerekeni erteledikçe kötü hissediyorsun. Hayat bu. Benim düşüncelerim bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tüm platformlardan beni takip edebilirsiniz. Ben FinansBook. Bu seri ben ölene kadar devam edecek. Kendime düşüncelerden hepinize selamlar ve FinansBook'u ben ölene kadar ve ben öldükten sonra takip edebilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir tane de şuraya bakarak şey bir ne yapalım? Şöyle ya, aynen. Ama biraz alttan tut ki üstüne yazı yazacağım. Gülümse. Tamam. Bunu kapak fotoğrafı yapacağım. <laughs>
Oha, uçuyor ördeğe bak.